Efendim, iş ve başarı öykülerini siz değerli izleyicilerimiz için ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Şu an sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Özellikle damağının tadına, lezzetine önem veren herkesi ekrana almak istiyorum. Öncelikle Türkmen ve Özbek mutfağı denince aklımıza gelen bazı lezzetler var. O lezzetleri bizzat evinizde yediğiniz gibi burada yiyebiliyorsunuz. Direkt oradaki lezzet burada aslında.
Aynen öyle. Yani bizim zaten gelen Kazak, Kırgız, Türkmen, Özbek tüm vatandaşlarımızın hepsi kendilerini memleketlerinde hissediyorlar buradaki yemekleri yerken. Yani kendi evimizdeyiz gibi hissettiklerini söylüyor bana. Bu da beni çok mutlu ediyor. Şimdi burada mutfakta doğrama çorbası, kaynatma deriz.
Nedir doğrama çorbası? İçeriğinden biraz.
Doğrama çorbası yani içerisinde çoğunlukla bizim ürünlerimizin hepsi etlidir. Yani doğrama çorbasının içerisinde et, ekmek, patates ve havuçtan oluşan 5 saat kaynayan kemiğin içerisinde oluşan bir çorbadır bu.
Kemik.
Vitamin deposu. Artı pilavımız var. Türkmen pilavımız, mantılarımız var, mantı çeşitlerimiz var, pilimen çorbamız var. Türkmen yöresine ait Türkmen vatandaşlarının çok sevmiş ve lezzetli olarak yemiş oldukları bir üründür. İçerisinde dana eti aynı şekilde söylemiş olduğum gibi az bir şey acı biber atıyoruz. Soğanıyla beraber hamur işi. Yani bizim ürünlerimizin çoğu hamur işidir.
Ama hafif bir hamur işi.
Çok güzel tabii ki o açmaya bağlı.
Çok hafif.
Yani elin açmasına bağlı, o hamurun açılmasına bağlı. Yani onun altı üstü farklı açılarda açılır.
Peki mutfakta kimler çalışıyor efendim?
Evet, o da çok güzel bir soru. Şu an mutfakta eşim ve kızım var. Nereden öğrendiler derseniz, evet,
Nereden öğrendiler? El lezzetleri nereden geliyor? Çünkü ben de referans ettim efendim.
3 ay biz Kırgızlarla, Özbek ve Türkmenlerle birlikte çalıştık. 3 ay sonrası eşim ve kızım bu işin ustadı oldular. El lezzetlerini de birleştirdiler. Şu an kendileri çıkartıyor bu görmüş olduğunuz bütün ürünleri.